Değerli kardeşlerim, engelli kardeşlerimizi iyi anlamak lazım. Onları dışlayarak değil, onları severek ve onları anlamaya çalışarak toplumun içine kazandırmaya çalışmalı ve onlarla bir olunmalıdır. Her birimizin birer engelli adayı olduğumuzu unutmayalım. Bir saniyede, bir dakikada gören gözlerimiz görmez, kulağımız duymaz, dilimiz konuşmaz, yürüyen ayağımız yürüyemez olma ihtimali çok yüksektir. Rabbim Zülcelal hiçbirimize bu dertten, bu kederden vermesin. Sizden ricam, bu kardeşlerimizi sevgiyle, muhabbetle bağrımıza basalım. Yo-, onların o engelli yoluna araba, bisiklet park etmeyelim. O kardeşlerimize sahip çıkalım. Onların bizde istediği en güzel şeyin sevgi olduğunu unutmayalım ve bu kardeşlerimizi anlayalım. Rabbim onlardan razı olsun inşallah.
Senin için dua ediyorum. Amin yaz unutmayın. Allah'ım bu konunu alayım. Bu konunu bol bol ver Allah'ım. Niye vadını günü ver Allah'ım. Amin. Bekle lan. Hep mutlu ol. Allah ne gönlünüz varsa Allah iki kat versin. Meyve at, yorum yaz, tabi. Lan hep mutlu ol. Bak hayat güzel. Hayatı güzel gidiyor. Kız. Mutlu ol. Ve beni at, yorum yazmayı unutmayın.
Ya Rabbi, sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri, sana bükülen boyunları, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme.
Allah'ım, ben yanlış isem gönlüme doğruyu düşür. Kardeşlerim yanlışta iseler onların gönlüne doğruyu düşür. Ama bizi birbirimize düşürme.
Ezan dinmez diyen, Kur'an susmaz diyen, şehit ölmez diyen birileri var.
Bir saniye kaydırma arkadaşım, kaydırma. Sana dua edeceğim. Allah'ım son nefeste inşallah sana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demeyi nasip eder.
Güzel bir dua. Allah'ım hayırlı olmayana gönlümde yer verme. Allah sizi gönlünüzün değerini bilen ve merhameti geniş insanlarla karşılaştırsın.
Allah'ım şu an hangi kardeşimizin yüreğini yakan, gönlünü sıkan bir sıkıntısı varsa sen onu rahmetinle gider ya Rabbi.
Allah'ımdan iki tane dileğim var. Benim şu anda sesimi duyanların Allah'ım onlara namaz kılan bir eşini, Kur'an okuyan çocuklarını ve mutlu huzurlu bir yuva nasip etsin. Arkadaşlar siz de bu sözü beğendiyseniz beni takip
Sana dua edeceğim. Ses.
Cennete koy.